Yüce Üstad Hektor,
Söyle Armageddon. Duymayı isteyeceğim bir haber getirdiğini söyle.
Daphne'den haber getirdim. Orhan'ın imparatora dair kurduğu planda Flavius'un da parmağı varmış.
Kudretimizle iki düşmanımızı birbirine dost yaptık yani, öyle mi? Babasının kaderini yaşamak istiyorsa ona, Flavius'a en iyi, en acı verici ölümü veririm. O ve Orhan artık birer ölüler.
Eğer istiyorsanız anlaşmaya geldiğinde onu öldürebilirim.
Gelecek. Hatta Orhan da gelecek. İki müttefik bizi tuzağa düşürecekler. Ya da öyle sanacaklar. Ama Tanrı'nın iradesi onları ebedi karanlığa gömecek.
Ben ne yaptıysam, nasıl yaptıysam sevdadandır.
Kimsin sen Akçora?
Orhan Bey'le görüşeceğim.
Beni takip et. Miğferini çıkar.
Kara Halil.
Bunu otağa götürün. Ben gelene kadar beklesin.
Kimdi bu Bizanslı? Şeytan Flavius mu yoksa?
Evet Fatma Hatun. Benimle görüşecek.
Orhan Bey benim de onunla görüşmek istediğimi söylesin.
İmparatorun o mağarada olduğunu bizden gayrı bir tek Flavius bilirdi ağabey.
Beyim, Flavius geldi.
Neyi bilirmişim ben Alaaddin?
İmparatorun yerini Orhan Bey'in Harmodies'e yürüyeceğini işiten de Söğüt'ten bir işim çıktın gittin. Ama gel gör ki şimdi imparator kayıp, alplarımız şehittir.
Ona imparator koruyacağını söylemiştin Orhan.
İndir hançerini Alaaddin. Bu işi eden Flavius değil.
Ağabey.
İndir dedim Alaaddin.
Abini dinle.
Bu işi yılan olup her yana sızan o sırlı iblislerden başkası yapmadı.
Tanrı'nın cezaları. Aşağılık köpekler.
Ya imparatorun canını aldılar ya da biadını.
İmparator böyle bir şey yapmaz.
Bunu öğrenmenin tek yolu var. Hektor'un karşısına çıkmak.
Ama nasıl? Bir görünüp bir kaybolurlar. Nerede yuvalandıklarını nereden bileceğiz?
Ben biliyorum. Hektor onlara katılmam için bana haber yolladı. Yarın cevabımı keşiş kayalıklarında bekleyecekmiş.
Aldığı cevap kurdun öfkesi ve tuzağından başka bir şey olmayacak. Az mevcutta tezinden hazırlanalım. Halil, atları hazırla.
Buyurundur beyim.
Sen de bir daha destursuz girme.
Halil, abim müsait mi?
Flavius'la beraber baskına gidecekler. Ama mühimse ben...
Yok. Mühim değil. Ben tüccarın peşinden gitmek için müsaade isteyecektim de. Geldiğinde görüşürüm. Sağ ol.
Baba.
Belli aceleniz var, görürüm. Ama önce Flavius'un işitmesi gereken bir hakikat var.
Babamın katilini dinlemem. Vakti geldiğinde kılıçlarımız konuşur.
Sen evvela bir haddini bilesin.
Baban bana senden bahsetmişti. Büyüyünce celalli bir savaşçı olacak demişti. Görürüm ki haklıymış.
Senden aman dilemişken neden öldürdün?
Sana hakikati değil, yalnız inanmak istediğin şeyleri anlatmışlar.
Neymiş hakikat? Sen onu öldürmekten başka ne yaptın?
Ne yaptım? Aşımı üleştim onunla. Yaralarını sardım. Baktı geldi, imparatora yazdığım mektupla onu yanımdan yolladım.
Düşmanla neden iyilik yapasın?
Çünkü ben hasmım dahi olsa mert bir adamı kahpece öldürmem. Senin atan yiğit bir adamdı.
Bunların hepsi yalan.
Hmm. Yalan bunca yıldır sana anlatılanlar. Baban gittiği yerde, kendi yurdunda öldürüldü. Gayrı neye inanacağın sana kalmış. Haydi avınız bereketli ola.
Sizler benim kardeşimi öldürdünüz.
Senin kardeşin cenk meydanında mertçe öldü. Acını içine gömesin. Babana gelince, yılların acısı bir günde geçmez. Unutma, düşman birken yolumuz bir.
Şimdilik. Ancak sizinle ölene kadar savaşacağım Orhan.
Biz düşman olmaktan kaçmayız. Ebedi hasımız elbet. Ancak görülecek bir hesabımız var. Oba sana emanet kardeşim.
Eyvallah.
Haydi.